Hürriyet Mahallemizin muhtarı Sayın Ahmet Kaçar da yanımızda. Ankara'da bu söylemleri gerçekleştiren vatandaşlardan bir tanesi Bayram Efe, dernek mensubu, dernek başkanı olduğunu iddia eden bir arkadaş. Hürriyet Mahallesi ile tek bağlantısı daha önce burada ikamet eden bir hanımefendiyle evli olması. Kendisinin emlakçılık faaliyetleri yaptığını duymuş bulunuyoruz. Yine Ankara'da Bayram Bey ile birlikte olan vatandaşların hiçbir tanesi şu anda Hürriyet Mahallesi'nde yaşamamaktadırlar. Daha önce ataları, babaları, dedeleri, nineleri buralı olmuş olabilir. Kendileri bir dönem burada yaşamış olabilirler. Ama şu anda hayatlarını Bursa'da ve Bursa dışında idame ettirmektedirler. Ve söz konusu arazilerin tarım ve hayvancılıkla hiçbir alakası olmayan marjinal araziler olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Kendilerinin hiçbir tanesinin burada tarım ve hayvancılıkla ilgili faaliyetleri bulunmamaktadır. Şöyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Karacabey Belediyesi de onların arazilerine el koyuyor. Bunları da yasalara aykırı olarak üçüncü şahıslara satıyor, ellerinden <coughs> alıyor gibi böyle bir durum olmadığını ifade etmek istiyorum. Ve belediyesi olarak yaptığımız bütün uygulamalar, bütün faaliyetler yasalara, yönetmeliklere, usule, esasa uygun olarak gerçekleşmektedir. Bunu da kamuoyumuzun bilgisine saygılarımla arz etmek istiyorum.